Milli mücadele tarihi, vatanı için canını ortaya koyan sayısız kahramanın hikayesiyle doludur. İşte bu hikayelerden biri, kahraman bir Türk kadını olan ve milli mücadele tarihimizde Kara Fatma adıyla anılan Fatma Seher Erden'e aittir. Kara Fatma'nın hayatı Binbaşı Ahmet Bey ile evlenince tamamen değişti. Asker eşiyle birlikte Balkan Harbi'nden Kurtuluş Savaşı'na cepheden cepheye koştu. Sarıkamış'a gönderilen eşiyle bu defa Doğu cephesinde çeşitli görevler üstlendi. Cephe gerisinde aşçılık, hasta bakıcılık, hemşirelik yaptı. Eşinin Sarıkamış'ta şehit olmasının ardından o sıralar Sivaslı olduğu düşünülen Mustafa Kemal Paşa'nın yanına gitmek üzere yola koyuldu. Önce İstanbul'dan Gülcemal vapuruyla Samsun'a, oradan at üstünde ve yürüyerek Sivas'a ulaştı. Mustafa Kemal Paşa ile görüşmeye kararlıydı ama bu o kadar kolay olmadı. Sivas'ta Mustafa Kemal Paşa'nın huzuruna çıkabilmek için tam üç gün mücadele etti ve en sonunda öğle yemeğine giderken Mustafa Kemal Paşa'yı yolda yakaladı.
Paşam, sizinle bir mesele hakkında görüşmem gerek.
Ne görüşeceksiniz?
İstanbul'dan sizinle görüşmek için geldim. Beni bir dakika dinlemenizi rica ederim.
O zaman hemen söyleyiniz. Çünkü fazla vaktim yok.
Bu aziz vatanı kurtaracak olan sensin paşam. Bütün millet senin emrini bekliyor.
Adın ne senin?
Fatma Seher paşam.
Silah kullanmayı bilir misin?
Bilirim paşam.
Ata biner misin?
Evet paşam, binerim.
Harpten, ateşten korkmaz mısın?
Muharebe bana düğündür paşam.
Keşke tüm kadınlarımız senin gibi olsa Kara Fatma.
Emrinizdeyim paşam.
Bir an önce İstanbul'a git, hazırlıklarını yap ve işe başla.
O günden sonra bu gözü pek kadın, tarih sayfalarına Kara Fatma olarak geçti. Mustafa Kemal Paşa ile görüşmesinin ardından İstanbul'a dönerek güvendiği isimlerle on beş kişilik bir çete kurdu. Sonradan İntikam Taburu adını alacak bu birlik, zamanla bir kısmının kadınların oluşturduğu dokuz yüz seksen kişiyi bulmuştur. En büyük sınavlarından birini İzmit'in işgali sırasında verdi. Aralarında Kara Fatma'nın da bulunduğu çeteler, köylü kıyafetleri giyip pazarcı kılığına girerek iki gün boyunca tam on iki sandık cephaneyi Yunan devriyeleri fark etmeden cesaretle taşıdı. Ama üçüncü gün yakalandı. Onu Yunan başkomutanı Trikopis'in karşısına çıkardılar.
Trikopis, düşmana korku salan Kara Fatma'nın bu ufak tefek kadın olduğuna inanamadı.
Kara Fatma sensin ha? Ben seni daha heybetli bir şey sanıyordum.
Komutan, siz Türk milletini daha tanıyamamışsınız. Bizim için en yüce değerler toprağımız, bayrağımız ve onurumuzdur. Sizin askerleriniz bu mukaddes değerlerimizin hepsini ayaklar altına aldı. Bu yüzden bilmelisiniz ki Anadolu'da benim gibi vatanı için direnen binlerce Kara Fatma daha var. Ama Kara Fatmaların en kuvvetlisi benim. Sizi bu topraklardan söküp atacağız.
Yunan karargahında tam on dokuz gün boyunca esir kaldı, işkence gördü. Ama bir gece nöbetçi askerlerin sarhoş olup sızmasını fırsat bilerek kaçmayı başardı ve birliğine dönerek düşman işgaline karşı direnişini sürdürdü. Fatma Seher Hanım, İzmit'in yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi bir'de kurtarılmasına kadar orada kalıp kahramanlıklar göstermiş ve onun yiğitlikleri başka birliklere örnek olmuştur.
İzmit'e üç yüz seksen gönüllü getirdim. Bunları intikam taburuna teslim ettim. Oğlum da kardeşim de bunların içindeydi. Bundan evvel bir defa daha İzmit'e gittim. yüz seksen asker toplayıp getirdim. İnşallah yakında yine gideceğim.
Artık onun adı bütün Anadolu'da bir efsaneydi. Birinci ve ikinci İnönü, Sakarya, Dumlupınar ve Büyük Taarruz. Hepsinde en ön saflarda savaştı. Bu vatan uğruna iki oğlunu şehit verdi ama asla yılmadı. Üsteğmen rütbesine kadar yükseldi ve milli mücadelenin önemli kadın kahramanlarından biri haline geldi. İstiklal Madalyası ile onurlandırıldı. Dünyada hiçbir milletin kadını, milletini kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyemez.
Sözleriniz bize şereftir paşam. Bu vatan için canımız feda.
Savaş bittikten sonra kendisine bağlanan üsteğmenlik maaşını maddi sıkıntılar çektiği halde ben son vatani vazifemi yaptım diyerek Kızılay'a bağışladı. Ömrünün son günlerini Darül Aceze'de geçiren Kara Fatma, bin dokuz yüz elli beş yılında hayata veda etti. Naaşı, Beyoğlu'nda bulunan Kulaksız Mezarlığı'na askeri törenle defnedildi.
Benim üç senedir harp ettiğim yerlerde ne bir kızım, ne taze gelinim, ne de dikili bir ağacım vardır. Fakat bütün Türkiye benim toprağım ve bütün Türkler benim kızım, kardeşim, babam değil mi? Bu memleketin şarkı da bir, garbı da bir benim için. Tüm Türkiye benim vatanım, benim toprağım. Tüm çocuklar benim çocuklarım. Biz çocuklar için ölmedik mi?
Kara Fatma, üzerinden asker üniformasını, göğsünden de İstiklal Madalyasını son anına kadar hiç çıkarmadı. En sevdiği türkü olan Ankara'nın Taşına Bak türküsü, savaş günlerini anarken dilinden hiç düşmedi. Her yıl otuz Ağustos'ta kabri başında anılan Kara Fatma'nın hikayesi, yalnızca bir kişinin cesareti değil, bir milletin direnişidir. Bu kutsal vatanın bağımsızlığı için ölümü göze alan ve gösterdiği üstün cesaretle ölümsüzleşen Kara Fatma'yı saygıyla anıyoruz, ruhu şad, mekanı cennet olsun.